Buyurun.
Merhaba. Yusuf Bey kardeşim evde mi?
Aa, evet, bir saniye, özür dilerim.
Hı hı.
Abi!
Buyurun, hoş geldiniz.
Tanrı misafiri kabul eder misin?
Buyurun, rica ederim.
Koca Şemsettin Baba.
Arkadaşlar da gelsin.
Yo, o kadar uzun boylu değil dostum, kusura bakma. Yenge iyi günler.
Hoş geldin evladım.
Elinizi öpmeye geldim.
Estağfurullah.
İyi günler efendim.
Hoş geldin oğlum.
Aslında böyle bir evlat yetiştiren anaların ayağı öpülür.
Buyur bacı.
Teşekkür ederiz, zahmet ettiniz.
Aman efendim, o nasıl bir söz?
Seni de alnından öpmek isterdim. Bizim kusurumuza bakmayacaksın. Senin Şemsettin babanın oğlu olduğunu bilseydik bu tür densizlikler olmazdı. Ayrıca bizim eşeklere verdiğin ders için de teşekkür borçluyum.
Estağfurullah. Buyurun. Buyurun.
Burada yasak yoktur inşallah.
Ne yasağı beyefendi?
Sağ ol ana. Hey gidi Şemsettin baba hey. Büyük adamdı. Dost adamdı. Baba insandı.
Hı hı.
Ee, artık sen bize Şemsettin babanın yadigarısın. Senin üzerine titreriz Yusuf. Seni gözümüz gibi sakınmak bize borç olmuştur. Gerçi sen bizi vartadan kurtardın ama bundan böyle vazife bizim. Ne gerekiyorsa başımız gözümüz üstüne.